Mimarlar Odası Bandırma temsilciliğinde gerçekleştirilen Başkanlık ve Yönetim Kurulu seçimleri meslektaşların yoğun katılımıyla tamamlandı. Görevde bulunduğu iki yıl boyunca kapsayıcı ve birlikten yana bir yönetim anlayışı benimseyen genç mimar Çağrı Aldemir, sandıktan yeniden zaferle çıkarak üyelerden bir kez daha güven tazeledi. Başkanlık yarışında Yener Ok ile karşı karşıya gelen Aldemir, yetmiş yediye karşı kırk altı oy alarak açık farkla ikinci kez başkan seçildi. Bu sonuç üyelerin Aldemir'in yürüttüğü çalışmalardan duyduğu memnuniyetin ve ona duyduğu güçlü desteğin somut bir göstergesi olarak yorumlandı. Görevde bulunduğu önceki dönemde Mimarlar Odası'nı daha görünür, daha aktif ve daha katılımcı bir yapıya dönüştüren Aldemir, düzenlediği mesleki geziler, buluşmalar, yemek programları ve sosyal etkinliklerle uzun süredir ihtiyaç duyulan dayanışma ortamını başarıyla yeniden canlandırmıştı. Ayrıştırmayan, her görüşe değer veren ve tüm üyelerle sürekli iletişim halinde bir yönetim anlayışı sergileyen Aldemir, seçim sonrası yaptığı kısa değerlendirmede mimarlığın gücünü Bandırma'nın geleceğine yansıtacağız. Tüm üyelerimizle birlikte üretmeye ve güçlenmeye devam edeceğiz ifadelerini kullandı. Üyelerin güvenini ikinci kez kazanmanın sorumluluğunu taşıdığını belirten Aldemir'in önümüzdeki dönemde daha kapsamlı projeleri hayata geçirmesi bekleniyor.